Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün gündüz ve gece deneyimi göstereceğim. Ve malzemeler şunlar. Bir mum, bir de portakal. Dünyamız dönüyor. Bu bizim güneş kaynağımız. Dünyamız dönüyor. Ben gör, gördüğünüz gibi gündüz bazı taraflar şey oluyor. Aydınlık. Aydınlık oluyor ve gündüz oluyor. Diğer gece olan kısımlarda da karanlık olan gece yaşanıyor. Daha sonra neydi?
Gece ve gündüz böyle
Gece ve gündüz. Gece böyle karanlık, gündüzse açık.